Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri aktaracağız. Transfer haberiyle gündeme başlıyoruz. Spor bültenine başlıyoruz. elli iki Orduspor bugün iki transferi birden açıkladı. Karacabey Belediyespor'dan stoper Rasimcan Değirmenci ve orta saha Sergen İlhan'la anlaşmaya vardı.
Mislikom üçüncü Lig ekibi elli iki Orduspor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Ordu ekibi dış transfere hız verdi. Mor Beyazlar ikinci Lig ekibi Karacabey Belediyespor'dan iki oyuncuyu kadrosuna kattı. Mor Menekşeler stoper Rasimcan Değirmenci ve orta saha oyuncusu Sergen İlhan'la bir yıllığına anlaştı. yirmi sekiz yaşındaki defans oyuncusu Rasimcan Değirmenci geçen sezon otuz üç maçta Karacabey Belediyespor forması giyerken bir gol attı ve iki asist yaptı. Trabzon doğumlu bir doksan boyundaki oyuncu duran toplardaki etkinliğiyle dikkat çekiyor. Geçen sezon otuz dört maçta Karacabey Belediyespor formasını giyen Sergen İlhan, merkez orta sahada oynayarak iki asist yaptı. bin dokuz yüz doksan dört İstanbul doğumlu Sergen İlhan, on numara ve libero mevkilerinde görev yapabiliyor.
Fatsa Belediyespor'da transfer çalışmaları devam ediyor. Ordu ekibi iç transferde önümüzdeki hafta imzaları atacak.
Mislikom üçüncü Lig ekibi Fatsa Belediyespor, yeni sezonda üçüncü Lig ekiplerinin üç grupta mücadele edecek olmasından dolayı transfer çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Teknik Direktör Niyazi Hüseyinoğlu'nun raporu doğrultusunda görüşmelere devam eden transfer komitesi şu ana kadar üç oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı. Sarı lacivertliler Ömürcan Çavuşoğlu, Muhammed Burak Çelik ve Emre Usta ile yeniden anlaştı. Ordu ekibinde iç transferde beş oyuncuyla daha görüşmeler devam ederken en az iki oyuncuyla önümüzdeki hafta anlaşılması bekleniyor. Ordu ekibinde yönetim kurulu dış transferde de görüşmelere devam ediyor. Temsilcimiz dış transferde ise en az on iki oyuncuyla anlaşmak istiyor.
Bölgesel Amatör Lig'de pazar günü derbi heyecanı yaşanacak. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor, Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yediyi konuk edecek. Maç Altaş T V'den naklen yayınlanacak.
Bölgesel amatör ligde derbi heyecanı pazar günü yaşanacak. Bal üçüncü Bölge ikinci grubun dördüncü haftasında Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor, Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yediyi konuk edecek. Karşılaşma pazar günü saat on yedide Ünye İlçe Stadyumunda oynanacak. Sezonun ilk yarısında Ordu on dokuz Eylül Stadyumunda oynanan maçta iki ekip bir bir berabere kaldı.
Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor bu sezon oynadığı üç maçta bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet alarak dört puan topladı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ise oynadığı üç karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik alırken beş puan biriktirdi. Ünye bin dokuz yüz elli yedi Spor, Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi karşılaşması Pazar günü saat on yedide Altaş T V'den naklen yayınlanacak.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in denize yaptığı yatırımlar meyvesini almaya başladı. Ordu'da Türkiye Kano Şampiyonası düzenlenecek.
Ordu büyük bir organizasyona ev sahipliği yapacak. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler ve Kano Federasyonu Başkanı Alper Cavit Kabakçı, Fatsa'da devam eden Kano Yardımcı Antrenörlük Kursu kapsamında eğitim alan kursiyerleri ziyaret etti. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, Ordu'nun Kano'da çekim merkezi haline geldiğini ifade etti.
Bir imkansızı gerçekleştirdik. Burada Ordu bir kano spor için önemli bir çekim merkezi olmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu anda otuz yedi kişi eğitim alıyor ve bunlar yardımcı antrenör olacaklar. Bu otuz yedi kişinin on altısı Ordu'dan ve bu yardımcı antrenörden sonra da gördüğünüz gibi milli futbol, milli kanocular var. Diğer arkadaşlarımız hepsi denizde iç içe şu anda eğitim görüyorlar ve bu eğitim de, de, devamlı olacak. Böylece de e, burada yıl boyunca da Kano Park'ta da çalışmalarımız sürecek. Uygulamalı olarak eğitimi burada yapmış oluyoruz, değil mi hocam? Ve yardımcı antrenörden sonra da diğerlerini eğitecekler. Birinci kademe yardımcı antrenör oluyorlar ve onlar da daha sonra diğerlerini yetiştirecekler. Dolayısıyla burası yani Karadeniz'de yeni bir e, merkez olarak ortaya çıkıyor.
Kano Federasyonu Başkanı Alper Cavit Kabakçı, Başkan Güler'in kano sporu için Ordu'da çok önemli çalışmalar gerçekleştirdiğini belirterek, Kano Türkiye Şampiyonası'nın Ordu'da yapılacağının müjdesini verdi.
Sayın Bakanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Biz e, sabah Ordu Gülyalı'daki e, kano parkurunu inceledik. İnşallah önümüzdeki ay içerisinde orada bir test yarışı, daha sonrasında da Türkiye Şampiyonası'nı, Durgun Su Türkiye Şampiyonası'nı Ordu'muzda yapacağız.
Çok güzel. Harika. <laughs> Çok güzel bir şey.
Ordu'da kano yükselen bir değer olarak şu anda e, gayet iyi durumda. İnşallah diğer e, Karadeniz bölgesinde bir yıldızı olacak. Sayın Bakanımızın tabii vizyonu burada e, söz konusu. Diğer e, sadece kano değil, kürek olsun, yelken olsun, su sporlarında e, Ordu'nun bir adım öne çıktığını biz Ankara'da görüyoruz. Ulusal, ulusal medyada da özellikle görüyoruz.
Başkan Güler ve Kabakçı daha sonra Fatsa ilçesinde faaliyet gösteren Kano ve Yelken Yapım Atölyesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu.
Sporda yaşanan gelişmeleri aktardık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.